Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı nohutlu tarhana çorbası yapıyorum. Tereyağını geniş bir tencerede orta ateşte ısıtın. Soğanı ilave edip 5-6 dakika soteleyin. Kıymayı ekleyip ara ara karıştırarak 3-4 dakika kavurun. Tuz ile tatlandırın. Kıyma suyunu salıp çektikten sonra salçayı ekleyip 1 dakika kavurun. İlikli kemik suyu, tarhana, nohut ve baharatları ilave edin. Orta kısık ateşte çorba kıvam alana kadar sürekli karıştırarak 15-20 dakika pişirin. Kıymalı nohutlu tarhana çorbasını hemen servis edin.